Düzce Valisi Selçuk Aslan Başkanlığında vali yardımcıları, kaymakamlar ve kurum amirlerinin katılımıyla Ramazan Bayramı tedbirleri toplantısı gerçekleştirildi. Düzce Valiliği Konuralp Bey toplantı salonunda düzenlenen toplantıda Ramazan Bayramı'nın Düzce genelinde huzur ve güven içerisinde geçirilmesi için trafik ve asayiş tedbirlerinin en üst seviyeye çıkarılacağı bildirildi. Yapılan bilgilendirmede bayram tatili süresince Düzce İl Emniyet Müdürlüğü sorumluluk bölgesinde 106 trafik ve 734 asayiş olmak üzere toplam 840 emniyet personeline 4069 görevlendirme yapıldığı aktarıldı. İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde ise 46 jandarma trafik otoyol, 53 jandarma asayiş timi olmak üzere toplam 635 jandarma personeline 3046 görevlendirme yapıldığı kaydedildi. Ayrıca bayram sevincinin acıya dönüşmemesi, yuvalara ateş düşmemesi için sürücülere kurallara uyulması çağrısı yapıldı. Öte yandan son 2 yılda Ramazan ve Kurban Bayramlarında meydana gelen trafik kazalarında 744 kişi hayatını kaybetti. Bu kayıplardan 375'inin aşırı hızdan kaynaklandığı bildirilirken, Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre ortalama hızdaki %1'lik artış ölümlü kaza riskini %4 arttırıyor.